Çanakkale şehitlerine Mehmet Akif Ersoy Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif olduların Yükleniyor dördü beşi Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşrut ki ufuklar kapalı. Nerede? Gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir, yırtıcı his yoksulu, sırttan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahpesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akva mı beşer? Kaynıyor kum gibi, mahşer mi? Hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında. Avustralya ile beraber bakıyorsun, Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada Vahşetlerden Kimi hindu Kimi yamyam Kimi bilmem ne bela Hani tavuğuna da zuldür bu rezil istila Ah o yirminci asır yok mu O mahluki asil Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Baskı yırtılmasa hala bize afet de o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab, öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü haram. Öteden saikalar parçalıyor afakı Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin Sönüyor göğsünün üstünde o aslan neferin Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım Atılan her lağımın yaptığı yüzlerce adam Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer o ne müthiş tipidir savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş beona de o derler. Yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız teyare. çok tüfekten daha sık gülle mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister ne siner hasmından. Alınır kalem göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram. Çünkü tesisi ilahi o metin istihkam. sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmi tevkif edemez suni beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi, o benim suni bediğim onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi, bir baksana dağlar, taşlar. O yükü olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yara. Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ezda dinerek öpse o pakalını değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim gelseni tarihe desem sığmazsın. Her cümerc ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi sen başına. Ruhunun vahyini duysam da geçirsem taşına Sonra gök kubbeyi alsam da Rida namıyla Kanayan lahdine çeksem bütün ecramıyla Mor bulutlarla Açık türbene çatsam da tavan Yedi kandilli yayı uzatsam oradan Sen bu avizinin altında bürünmüş kanına Uzanırken Gece mehtabı getirsem yanına Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsen Gündüzün fecriyle avizeni nebriz etsen Tüm yenen mağribi akşamları sarsam yarana Yine bir şey yapabildin diyemem hatıramı Sanki son ehli salibini kırarak savletini Şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i Kılcaslan gibi icralini ettin hayran Sanki İslam'ı kuşatmış boğuyorken Hüsna O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladığın Sanki ruhunla beraber gezer ecra mı adın Sanki asana sen ki asara taşacaksın Hey ha Sana gelmez bu uzluklar Seni almaz bu cihat Ey şehit oğlu şehit İsteme benden makber, sana avuçunu açmış duruyor son peygamber.